Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Pınar Hoca. Parkur matematiğin çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. 1. bölüm 4. kurdayız. Yani ÖSYM kurgularsa kısmındayız. Son yıllarda ÖSYM'nin sormuş olduğu soruların kurgularını göreceğiz şimdi. İlk sorumuz 2021 MSÜ kurgusu. A ve B birbirinden farklı birer doğal sayı olmak üzere aşağıdaki karelerden birinin yerine bölme, diğerinin yerine toplama işlemi yazıldığında eşitlikler sağlanmaktadır. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi işlemlere baktığımızda işlemin sağında her ikisinde de 2 var. Yani biz bilmediğimiz bir ifadeyi 2'ye böldüğümüzde de 11 olacakmış. 2 ile topladığımızda da 11 olacakmış. O zaman bu durumda x'i 22 buluruz. Bu durumda ise x'i 9 buluruz. Şimdi bakalım, şuraya baktığımda buranın 22 olma ihtimali yok. 3 ile bir doğal sayıyı çarptığımda 22 yapmaz. O zaman burası 9 olacak demektir. Bu durumda b'yi de 3 olarak bulmuş olurum. B eşittir 3 dedik. Burasının da 22 olduğunu anlıyoruz o zaman. 3 ile neyi toplarsam 22 yapar? 19'u. Buradan A'nın da 19 olduğunu buluyoruz. 19 artı 3'ten cevabımız 22 olacak. Yani Ceyhan. İkinci sorumuz 2021 MSÜ kurgusu. Aşağıdaki her bir karenin içine bağlı bulunduğu çemberler içindeki sayıların çarpımı, her bir çemberin içine ise bağlı bulunduğu karelerin içindeki sayıların toplamı yazılacaktır. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Şimdi dikkat edelim. Her karenin içine bağlı bulunduğu çemberlerin çarpımı yazılıyormuş. Mesela buradaki 12'nin yerine 3 çarpı A yazılacak. 3 ile neyi çarparsam 12 yapar? 3 ile 4'ü çarparsam 12 yapar. A eşittir 4 bulmuş oluyorum. Daha sonra bu çembere bakalım. Çemberlerin içindeki sayılarsa bağlı bulundukları karelerin toplamıydı. 12 ile neyi toplarsam 3 yapar. 12 ile eksi 9'u toplarsam 3 yapar. O zaman bu karenin içine eksi 9 gelecektir. Şimdi tekrar şunu düşünelim. Bu çemberle bu çemberin çarpımı eksi 9 yapacak. 3 ile neyi çarparsam eksi 9 yapar? Eksi 3'ü. Buradan B'nin de eksi 3 olduğunu bulmuş oluyoruz. Devam edelim. Yine buradaki sayı şu iki karenin toplamına eşit olacaktı. Eksi 9'la neyi toplarsam eksi 3 yapar? Artı 6'yı. Aynı zamanda şu kareye gelelim. Burayı bulalım. Bu kare ile 12'nin olduğu karenin toplamı da 4 yapacak. O zaman burası da eksi 8 olacaktır. Şimdi C'yi bulalım. Bu kare ile bu karenin toplamı C'yi verecek. 6 ile eksi 8'in toplamından C eşittir eksi 2 olacak. C eşittir eksi 2. Bize A artı B artı C toplamını sormuştu. 4, eksi 3, eksi 2'den cevabımız eksi 1 gelmiş olacak. Yani Adana.
Üçüncü soru 2020 MSÜ kurgusu. Aşağıdaki kutulara 1, 2, 3 ve 8 rakamları her kutuya farklı bir rakam gelecek biçimde yerleştirildiğinde eşitlik sağlanıyor. Buna göre işleminin sonucu kaçtır? Şimdi iki sayının toplamı diğer iki sayının bölümüne eşit olacakmış. Eğer 8 toplanan kısımda olursa orayı çok büyütecektir. O yüzden 8'i böleceğimiz kısma yazıyorum. 8'i 1'e bölersem yine 8 olup büyük olacaktır. Toplamla elde edemeyeceğim kadar büyük. O yüzden buraya 1 değil de 2 yazıyorum. 8 bölü 2'den burası 4 gelmiş oluyor. Geri kalan sayılar da zaten 1 ve 3. Onların da toplamı 4 olmuş oldu. Şimdi aşağıdaki işleme geçiyorum. Mavinin yerine 2'yi yazdım. Buraya 1 ve 3 yazdım. Toplamada yerlerin değişikliği önemli olmadığı için hangisine 1, hangisine 3 yazdığımızın bir önemi yok. Burada da zaten toplanıyorlar. 2 çarpı 1 ile 3'ü topladık 4. 2 çarpı 4'ten işlemin sonucu 8, yani Bursa geldi. Dördüncü soru 2020 TYT kurgusu. Aşağıdaki kutuların içine 1, 2 ve 8 sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde oluşan işlemin sonucu tam sayı olmaktadır. Buna göre bu tam sayı sonucun alacağı değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi burada 8 2'ye ve 1'e bölünür. 2 1'e bölünür. Bunları deneyelim. 8'i 1'e bölelim önce. 2'yi de buraya yazalım. 8 bölü 1'den 8, 2 çıkarsa 6. Bir diğer durum 8'i 2'ye bölelim. 1 çıkartalım. 8 bölü 2'den 4, 1 çıktı 3. Bir diğer durumda 2'yi 1'e bölelim. 2 bölü 1 eksi 8'den 2 eksi 8 eksi 6 oldu. Bunları toplayacağız. 6 artı 3 eksi 6. 6 eksi 6 gitti. Cevabımız 3 gelmiş oldu. Yani Adana. Dördüncü kur bu kadardı. Beşinci kurda görüşmek üzere.